Arkadaşlar kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sayısal derslerde çalışma teknikleri ve taktiklerini paylaşacağım. İlk olarak seri birimizde matematik dersini, diğer seri ikimizde ise fen bilimleri dersini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ee, sayısal derslerde çalışma teknikleri ve taktikleri, not tutma teknikleri ve taktikleri seri birimiz gelmişti. Ona da güzel bir dönüş almıştık. Seri ikimizde de e, sizlerle paylaşacağım iki üç gün sonra yahut bir hafta sonra, eğer daha da güzel bir dönüş alırsa. E, ama ben sizler için hazırladım. Yani hazır. Güzel bir dönüş gelsin. Sayısal dersinde çalışma teknikleri ve taktikleri umarım güzel bir dönüş alır. Bugün biraz buruguz, biraz üzgünüz, biraz bugün üzerimizde hüzün var. Neden? Çünkü İzmir'de bir altı virgül altılık bir deprem gerçekleşti. Orada da şu an yirmi yedi can kaybı var. Ancak siz izlediğiniz zaman daha fazla olacağına eminim. Ama şu an yirmi yedi ve sekiz yüzün üzerinde yaralımız var. O yüzden biraz buruguz. Geçmiş olsun dileklerimizi ve başsağlığımızı da dile, e, dileklerimizi iletelim. E, umarım sizlerin sağlığı ve sıhhati yerindedir. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir şey deneyeceğiz. Ne deneyeceğiz? Kamerayı döndüreceğim ve sadece ellerimi burası görünecek. E, kamerayı döndürdükten sonra videomuza başlayacağız. E, aslında ilk önce bir e, deneme gerekiyor. O yüzden bir deneyelim sizlerle beraber. Videoyu durduralım. Evet arkadaşlar, şöyle yapalım. Bence güzel oldu, bakayım. Evet evet güzel oldu. Böyle videolarda çekelim ellerimiz hareket ederek. <laughs> Tonguç gibi oldum. Bakın sadece ellerime defter geliyor. Evet, matematik dersi. Matematik dersi önemli bir derstir. Neden? Çünkü e, matematik dersinde e, birçok yanlışımız çıkıyor. Sayısal derslerde bazen kötü sonuçlar getirebiliyoruz. O yüzden e, matematik dersini sizlerle paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, sizce güzel oldu mu bu? Güzel olduysa yorumlara yazın. Evet, güzel olduysa yorumlara yazın ki diğer videom o şekilde gelsin. Matematiğin öğrenilebilir olduğunu kabul etmek ve o ders hakkında varsa olumsuz önyargıları bir kenara bırakmak ilk adım olmalıdır. Yani ön yargımız varsa onları bir kenara bırakmak bizim için ilk adımdır. Yani ben bu, der, bu konuyu yapamıyorum, ben bu dersi yapamıyorum, ben matematik dersini yapamıyorum gibi düşünceler bizi bir adım geriye iter. O yüzden e, bu olumsuz ön yargıları ne yapıyoruz? Hemen uçurup gidiyoruz. Çünkü hani bu şekilde düşünmek biz için ne olacak? Hani Bir zamandan sonra artık bizi düşürmeye başlayacak. Sadece matematik dersinde, sadece sayısal derslerde değil. Bütün derslerde düşürmeye başlayacak. Bütün derslerde motivasyonumuzu düşürmeye başlayacak. Şöyle saçımı düzelteyim. Ee, o yüzden bu olumsuz önyargıları kafamızdan atmak ilk adım olarak bizler için ne olacak? Ee, ilk adım olacak. Şimdi ben size matematik ortalamamı söyleyeyim. Matematik ortalamam benim doksan sekiz. Evet, doksan sekiz. Ee, birinde yüz almıştım. Birinde de doksan iki almıştım. Çünkü e, neden? Çünkü neden? Onu açıklayayım sizlere. Ee, bir soruyu yanlış anladım. Bir soruyu yanlış anladım ve o değildir beni bir düşürdü ki arkadaşlar. Ortalamamın, matematik ortalamamın yüz olmasını engelledi. Şimdi düzelteyim. Heh. O, o yüzden ortalamam doksan sekiz. Ee, ders ortalamam da doksan sekiz. Yani bütün karne ortalamam da doksan sekiz. Ee, sözlü de yüz, yüz, yüz. Sizlerin de ortalamanızı merak ettiğim için yorumlara yazmanızı istiyorum. Matematik dersi dikkatle ve özümsenerek dinlenmeli. Derse ilgi göstermeli. Ders dinlerken mutlaka not alınmalıdır. Derslere öğretmen Derslerde öğretmenin konu anlatımı ve verdiği örnekler dikkatle izlenmeli. Anlaşılmayan ve eksik kalan noktalar hemen sorulmalıdır. Matematik dersi dikkatle ve özümsenerek dinlenmelidir. Neden? Çünkü arkadaşlar dikkatle ve özümsenerek, yani çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü küçücük bir nokta, yani şuradaki mesela sözcükte anlam, cümlede anlam, işte sonra burada ses bilgisi mesela. Ses bilgisinde e, hani mesela şey diyorsunuz, ben bu konuyu biliyorum ya, zaten altıncı sınıfta öğrenmiştik. Ama yedinci sınıfta şu şekilde oluyor. Mesela ses bilgisi beşinci sınıfta da var, altıncı sınıfta da var. Ama yedinci sınıfta, sekizinci sınıfta daha da ilerlemiş bir şekilde karşımıza çıkıyor. O yüzden bunları atlamayalım. Bu şekilde bir örnek vermek istedim. Güzel bir örnek oldu. Ee, derse ilgi göstermeli. Ders dinlerken mutlaka not almalı. Not alma taktikleri ve tekniklerini sizlere vermiştim. O videomu izlemediyseniz hemen izleyin arkadaşlar. Hemen hemen hemen. Bunu izledikten sonra hemen onu da izleyin. Verimli bir şekilde ders çalışın. Ee, mutlaka not alınmalı ve ilgi gösterin. İlgi göstermezsek, tekrar yapmasak, yani matematik dersi bizim için artık tamamen <laughs> hayatımızdan gider. Ee, örnekler dikkatle izlenmeli, anlaşılmayanlar hemen sormalıdır. Yani utanacak bir şey yok bundan. Neyinde utanacaksın ki soru sormanın? Anlamıyorsun yani. Anlamanın, anlamamanın yani nedir? Bilmemek değil, öğrenmemek ayıptır. O yüzden öğrenmeniz gerekiyor.
E, matematik bisiklete binmeyi öğrenmek gibidir. Yaparak ve yaşayarak öğrenilir. Matematik bisiklete binmeyi öğrenmek gibi. Yani düşüp kalkıyoruz, düşüp kalkıyoruz, düşüp kalkıyoruz ve öğreniyoruz bisiklet binmeyi. Matematikte aynı bir şekilde. Düşü, bir, bir düşüyoruz. Çok kötü not alıyoruz mesela. Yani hiç öyle olmadı da bana. Şimdi ben o hissi bilmem ama yani matematik dersinde filan. Düşük not alıyoruz. Sonra birden yükseliyoruz. Ama sonra o yükselince bir havalara giriyoruz böyle. Allah Allah ben yüz aldım filan. Bu sefer yine düşüyoruz. O yüzden ne yapıyoruz? Ee, yaşayarak ve öğrenerek, yaparak öğreniyoruz. Evet, videomuz tam altı dakika otuz üç saniye. altı dakika otuz üç saniye çok olmuş. Ben sizi sıkmayın. Öğretmenin soru çözmede kullandığı kısa yollar, birimler, formüller ezberlemek yerine sebep sonuç ilişkisi kurarak öğrenilmelidir. Neden sebep sonuç ilişkisi kurarak öğrenilmelidir? Çünkü arkadaşlar soru çözümünde öğretmen belki uzun yolu, belki kısa yolu kullanıyor. Bir soruda uzun yol, bir soruda kısa yol. Kısa yolları hemen yazıyoruz. Ne yapıyoruz? Bu şekilde etkili bir e, ders dinleme taktiği ve tekniği. Ee, öğretmenin daha sonra ise sebep sonuç ilişkisi kurarak ezberlemek asla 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 güzel bir e, çözüm değildir. Mesela ben şimdi size burada bir şey alayım. Hemen şunu alayım arkadaşlar. Ee, mesela bunları ben ezberlersem eğer öğrenmem. Öğrenirsem eğer ezberlemem. O yüzden öğren, öğren, e, öğrenirken, öğrenirken ezberlememek daha uygun. Kağıdımıza yerleştirdikten sonra hemen videomuza devam edelim. Ee, sebep sonuç ilişkisi kurarak yani öğrenilmeli. Çünkü neden? Biz bir konuyu ezberlesek onu öğrenmiş olmayız. Sadece aklımızda kalır. Ama öğrenirsek bilgi olarak kalır. Ezberlersek bilgi olarak kalmaz. Öğrenirsek bilgi olarak kalır. O yüzden ezberlemek gerekiyor. Gün içinde derste işlenen konu mutlaka ve mutlaka tekrar edilmelidir. Yapacağımız beş dakikalık günlük tekrar tam öğrenmeyi destekleyecektir arkadaşlar. Yapacağımız beş dakikalık. Yani beş dakikada şurada yazanları ben ne yapıyorum? Okuyorum beş dakikada. Hani bunu tekrar ediyorum. beş defa okuyorum. Ve daha sonrasında test çözüyorum. Oo, o zaman o konuyu süper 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 bir şekilde öğrenmiş oluyoruz. beş dakika, sadece beş dakikamızı alacak. Yani günde yirmi dört saat var. yirmi dört saatin beş dakikası nedir ki? Günlük tekrar yapmak tam öğrenmeyi destekliyor beş dakikalık, sadece beş dakika. Matematik dersi tekrar edilmelidir. Matematik dersindeki konular derste iyi öğrenilmiş olsa bile düzenli çalışması çabuk unutulur. Bu derste başarılı olabilmek için ön yargısız, sabırlı, programlı ve disiplinli çalışıyor olmak şarttır. Neden şarttır? Çünkü Size sürekli soru sorar gibi soruyorum, sonra cevaplıyorum. Çok saçma oluyor ama canlı olmadığı için sizlerle e, bu şekilde yapamıyorum. O yüzden soru sorup kendim cevaplıyorum. Evet evet hemen de denerim. Arada böyle bir kayboluyoruz konudan. Matematik dersi tekrar edilmeli. Tekrar okuyorum. Unuttum. Dersi tekrar edilmeli. Neden tekrar edilmeli? Çünkü unuturuz. Yani şimdi biz bir yedi sekiz aylık bir e, uzaktan eğitim sürecine girdik. E, hala da o dönemin içindeyiz bazı sınıflar. E, tekrar etmesek o konuyu altıncı sınıfın ikinci döneminde e, yüz yüze bir şekilde eğitim olsaydı, e, yüz yüze bir şekilde eğitim olmasa bile sınavlar olsaydı, biz onu da tekrar etmemiş olsaydık o ortalamamız ne olurdu ki? Allah bilir yani. Yani tekrar etmesek birçok konu, birçok dersten düşerdik. E, matematik dersindeki konular derste öğrenmiş olsa bile düzenli çalışması çabuk olur. İşte demek istediğim bu. Yani tekrar etmezsek o konuyu unuturuz ve unut, e, o konuyu düzenli çalışmazsak unuturuz ve o konu artık bizim için sıfırlanmış olur ve sıfırdan öğrenmemiz gerekir. Bu derste başarılı olabilmek için ön yargısız, sabırlı, programlı ve disiplinli çalışıyor olmak şarttır. Sabırlıyı, etkili test çözme tekniklerini sizlere anlatmıştım. Resmen hepsi tesadüf oldu. Hepsi de bütün videolarıma denk geldi. O videomu da izleyebilirsiniz. Etkili test çözme tekniklerinde ön yargısız olmak gerekiyor. Birinci maddemde söylediğim gibi programlı ve disiplinli çalışıyor olmak şarttır. Ya arkadaşlar şimdi ben bir yedinci sınıfın birinci konusu tam sayılarda işlemleri e, ne yapmıştım? İlk öğrendim. Sonrasında onu bir çalışmadım. Onun üzerine gitmedim. Hani kolaydır dedim. Tekrar etmedim. Ve unuttum. Tekrar tekrar videoları izledim. Yani o kadar ki doğru e, yanlış bir şey oluyor tekrar etmemek, düzenli çalışmamak. Derslerinizi kaçırmayın. Şimdi yani dersleri kaçırmak okulda olsaydık bu, bu olurdu. Ama aslında ben şimdi buraya canlı derslerinizi kaçırmayın yazmam gerekiyor. Canlı yazalım. <laughs> Canlı derslerinizi kaçırmayın. Neden kaçırmayın? Çünkü artık hani e, altıncı sınıfın tekrarı yapılmıyor. altıncı sınıf için busula hazırlık yapılmıyor canlı derslerde. Artık canlı derslerde yeni konular anlatılıyor. O yüzden canlı derslerini asla kaçırmayın. Yani beden eğitimini bile kaçırmayın arkadaşlar. Not veriyorlar yani. Ben beden eğitimine bile giriyor, giriyorum. Konuyu mantıksal olarak anlamaya çalışın. Ezberlemeyin, öğrenin. Bol bol test çözün. Matematik demek test çözmek demektir.
Bol bol test çözmek gerekiyor. Mesela şimdi ben size sürekli örnek göstereyim. Allah, topa düştü. Şimdi ben bunu bu şekilde çözüyorum, çözüyorum. Sonra da buradaki hani böyle altında bazen küçük küçük notlar oluyor. O küçük küçük notları sonra da okuyorum. Sonra bol bol test çözüyorum ve o konuyu anlamış oluyorum. Ve korkmayın, korkmayın. Matematik korkulacak bir şey yok. Neden yok? Çünkü matematik aslında mantıksal bir konu. Yani mantığımızı geliştirdiğimiz zaman ne oluyor? Matematiğimiz de iyi oluyor. O yüzden e, sizlere bunları öneriyorum. Sizlere diğer videonun sonunda yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın e, önemini kutladığım zaman sizlere program önerisi yapmıştım. Program önerisi videomun gelmesini istiyorsanız bu videoma tam kaç like gelsin? elli like gelsin, ondan sonra program çekeceğim. Tamam, elli like gelsin ki ben program çekeyim çünkü program önemli. Daha sonraki hedefimiz, diğer hedefimiz ee, ne olsun? He, masa turu istemiştiniz. Yorumlarda masa turu istemiştiniz. Masa turu ee, aslında yani çekebilirim de çekmeyebilirim de bilmiyorum. Ona da bak, bu videoma elli like gelirse program çekeceğim. Ee, diğer çektiğim videoda da elli like gelirse o zaman masa turu çekerim. Yani çünkü bunlar masa turu filan, bunlar uzun şeyler. Programdı, masa turuydu. Bunlar çok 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 uzun şeyler. Masa turu zaten ne yapacağım? Masa turunda o burada kitaplarımı göstereceğim. Sonra kalemlerimi göstereceğim. Programımı göstereceğim. Bir sürü defterlerimi göstereceğim. Not defterlerimi. Yani o yüzden masa turu için elli yüz like, elli ile yüz like arası gelmesi lazım. O yüzden ne yapıyoruz? elli like bekliyoruz bunu videoya, program için. Masa turu için yeni videomda bekliyorum. Masa turu sadece bir kişiden istek geldi. O bir kişi de ne yapsın? Yazık ona. O yüzden elli, elli like gelsin. elli like. Gönderin de gelsin. Evet, bugün sizlerle çalış, e, de, e, sayısal derslere çalışma tavsiyelerinden seri birden matematik dersine değindik. E, videomun devamını gelmek istiyorsanız bu videoma elli like gelsin. elli like gelirse hem program gelecek hem bunun devamı gelecek. Düşünün yani. He, bu arada ben etkili test çözüm tekniklerinde fen bilimlerine söz vermiştim. Unutmadım bakın, sizlere verdiğim sözleri unutmuyorum.
Ve e, işte bu, bu sayısal derse elli like gelirse hem program, programdan sonra da e, o araya sıkıştıracağım onu. Üst üste video çekeceğim o zaman. E, ve o zaman da sayısal hem çalışma tavsiyeleri vereceğim hem de e, teknikler ve taktikleri vereceğim. E, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Size çok seviyorum. Öpüyorum.